Anadolu Uygarlıklar Tarihi 1 kapsamındaki 6. dersimiz artık Anadolu uygarlıkları için önem arz eden Hititlerin yükselişi ve bir imparatorluk haline gelişini içeriyor. Slaytta da gördüğünüz gibi bu dönemin ön plana çıkan kralları ve bu dönemdeki siyasi aktivitelerden şimdi size bahsedeceğim. Zaten yaklaşık olarak M.Ö. 1350 yılında Hitit tahtına çıkan 1. Şuppiluliuma ile başlayan bu dönem daha sonra özellikle uluslararası ilişkilerle zirveye çıkmış ve belli bir dönem sonra da son bulmuştur. Şimdi slaytta gördüğünüz gibi Hitit krallarının kronolojik bir listesi ve yaklaşık olarak tarihleri vardır. Bu tarihler kesin değildir. Hala daha yapılan araştırmalar bu tarihlerin kesin olamayacağını, bir süre için kesin olamayacağını da göstermektedir. Birinci Şuppiluliuma yani imparatorluk dönemi krallarından ilki babası zamanında kendisini savaşlarda ispatlamış bir kral adayı olmasına rağmen babası tarafından veliaht olarak atanmamıştır. Bu nedenle tahta geçebilmek için kardeşi Tutalya'yı, kendisinden önceki kralı bertaraf etmek zorunda kalmıştır. Ki o dönem olaylarına baktığımız zaman Hitit devletinin güç bir durumda olduğunu söyleyebiliriz. O dönemde özellikle batıda Arzava Devleti, doğuda ise Mitanni Devleti Hititlerin durumunu, Anadolu'daki güçlü durumunu güç ve zorlu bir hale getirmek için adeta yarışıyorlardı diyebiliriz. Daha sonra Hitit tahtına geçen 2. Murşili'nin veba duasından öğrendiğimize göre Şuppiluliuma tahtı zorla ele geçirmiş ve az önce söylediğim gibi bir kardeşini bertaraf etmek zorunda kalmıştır. Bu duaya göre suç sayılan bir eylem gerçekleştirmiştir ve bunun karşılığında da ülkeye veba salgını tanrılar tarafından gönderilmiştir. Şuppiluliuma'nın genel olarak her cephede başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Başarılı bir çizgisi olduğunu, başarılı bir kariyer hayatı olduğunu söyleyebiliriz. Ama özellikle Mitanni Devleti, şu an slaytta yakinen gördüğünüz Mitanni Devleti ile ilişkileri ayrı bir önem arz ediyor. Ki burada Mitanni Devleti'nin Suriye'deki kalesini teşkil eden Kargamış yine önemli bir kent pozisyonundadır.
Kadeş'e yakın olan bu bölge Mısır saldırılarının önünü almak için çok önemli bir tampon bölgesidir ve o yüzden Şuppiluliuma tarafından çok önem verilmiş ve bu bölge öncelikli olarak korunmak istenmiştir. Bu bölgeyle ilgili en azından bu bölgenin Mısır'la olan, daha güneyde olan Mısır Devleti için önemli bir yer teşkil ettiğini size söylemiştim. Ancak bu dönemde yine yazılı belgelerden öğrendiğimiz başka bir olay var ki bu tüm tarihçiler tarafından, filologlar ve arkeologlar tarafından ön plana çıkartılmak istenir. Şuppiluliuma'dan, yani az önce bahsettiğim birinci Şuppiluliuma'dan Mısır Kraliçesi, o dönemde zor durumda olan Mısır Kraliçesi kendine damat olarak, onun eş olarak onun oğullarından birini ister ve Şuppiluliuma da oğlu Zannanza'yı, oğullarından biri olan Zannanza'yı slaytta da görüyorsunuz, Mısır'a gönderir. Ancak henüz Mısır'a varmadan Zannanza'nın öldürüldüğünü anlıyoruz. Şuppiluliuma pek tabii ki bu cinayetten Mısır'ı sorumlu kılar ve bu dönemde artık Mısır ve zaten gergin olan Mısır ve Hitit ilişkileri iyicene gergin duruma düşer. Ve bu dönemde yine Mitanni ülkesi bu bölgede tampon, yani hem Mısır hem Hitit ülkeleri arasında önemli bir şeyde olan, coğrafyada olan Mitanni ülkesi yine Hititler tarafından önemsenmeye başlar ve değerli bir toprak haline gelir. Hatta öyle ki Mitanni ile aynı zamanda kral ailesinin ilişkilerini güçlendirmek için Şuppiluliuma kızını Mitanni hanedanına gelin olarak verir. Yine size Mitanni'nin o dönem için yayılım alanını gösteren bir slide göstermek istiyorum. Murşili'nin yine daha sonra tahta çıkacak olan Murşili'nin belgelerinden Şuppiluliuma'nın bir hastalıktan öldüğünü ve yerine oğlu Arnuvanda'nın ikinci Arnuvanda olarak geçiyor hanedanda, kral olarak geçtiğini söyleyebiliriz. Ancak kendisi de muhtemelen bir süre sonra babasıyla aynı hastalığa, yani muhtemelen vebaya yakalanır ve o da çok hızlı bir şekilde ne yazık ki ölür ve çok kısa süre tahta kalır.
Bundan sonra tahta çıkacak olan kişi 2. Murşili'dir. Ki 2. Murşili çok hazırlıksız ve küçük yaşta tahta çıktığı için onun dönemi zor bir dönemdir, uzun bir dönemdir. Ancak bir o kadar da önemli bir dönemdir diyebiliriz. Boğazköy'de bulunmuş olan çivi yazılı Hitit başkenti Boğazköy'de bulunmuş olan çivi yazılı tabletler arasında 2. Murşili'ye ait belgeler oldukça fazladır. Biz 2. Murşili'ye tarih yazarı, tarih yazıcısı ismini veriyoruz. Çünkü döneminde kendinden önceki dönemlerde ve yine çevresindeki Hititlerin çevresindeki ülkelerin tarihini de anlatan pek çok belge bırakmıştır. Dolayısıyla biz 2. Murşili'den, 2. Murşili bıraktığı belgelerden aslına bakarsanız filologlar olarak çok da memnunuz. Az önce de bir giriş yaptığım gibi 2. Murşili çok planlı bir şekilde tahta çıkmamıştır. Ancak ağabeyisi Arnuvanda'nın zamansız ölümü sebebiyle başkentte kalan tek varis, tek prens olarak tahta çıkmak zorundaydı. Tecrübesiz, oldukça genç bir kral olarak tabii ki otoriteyi sağlamak için kendisine çok büyük zorluklar beklemişti ve bunu da en iyi şekilde yine kendisi anlatmaktadır. Bir metninde slaytta ve kitabınızda ayrıntılı bir şekilde görebilirsiniz. Ancak çocukken tahta çıktığını ve çevre ülkelerin kralları tarafından küçümsendiğini söylemektedir. Ancak buna rağmen yine de düşman ülkeleri 10 yılda yendiğini ve onları öldürdüğünü büyük bir gururla anlatmaktadır. İkinci Murşili aynı zamanda pek çok başkaldırıyı da yani krala karşı, genç bir krala karşı olan pek çok başkaldırıyı da bastırmıştır. Ve bunlardan ilki ve belki en başarılısı Batı Anadolu'da gerçekleşendir. Batı Anadolu'dan kastettiğim Arzava ülkelerindeki kargaşadır. Bu bölgede 2 yıl süren mücadeleden sonra 2. Murşili Arzava ülkelerini yenmiş ve Batı Anadolu'daki Arzava gibi Batı Anadolu'daki diğer pek çok vassal yani bağımlı krallıkları kendisine antlaşmalarla, belli koşullarla politik olarak da bağlamayı başarmıştır. Tabi sadece Batı'da değil, bir de Doğu'da Azzihayaşa ve bunun yanı sıra Doğu tarafta Azzihayaşa haritada da görüyorsunuz. Ve bunun yanı sıra Asur ülkelerine karşı da yine başarılı bir politika izlemiştir diyebiliriz.
Ve neredeyse 30 yıl kadar tahta kalan 2. Murşili genç yaşta tahta geçen bir kral olarak kendini ispatlamış ve belki de Hitit tahtının en güçlü krallarından olduğunu tarihi yazdırmıştır diyebiliriz. İkinci Murşili'den sonra size 2. Muvattali'den bahsetmek istiyorum. Bu yine Hitit İmparatorluğu'nun önemli krallarından birisi. Çünkü iki önemli tarih açısından, Hitit tarihi açısından iki önemli olayın da baş aktörü. Bunlardan bir tanesi Hitit başkentini Hattuşa'dan Tarhuntaşya'ya taşımış olması. Bir diğeri ise belki hepinizin çok daha iyi bildiği Kadeş Savaşı'nı Hitit tarafını yöneten kral olmasıdır. Bu arada size slaytta Tarhuntaşya'nın olduğu bölgeyi göstermek istiyorum. Hatırlayacağınız üzere Çorum'un Sungurlu ilçesinde, yani Kızılırmak Havzası içerisindeydi başkent Hattuşa. Daha güneyde, henüz kesin olarak ispatlanmamış olsa da daha güneyde ki Tarhuntaşya bölgesinde yapılan araştırmalar o bölgede olduğunu gösteriyor. Bir merkeze Hitit başkentini taşımıştır. Ayrıca yine Muvattali dönemi belgeleri, Murşili dönemi belgeleri kadar fazla olmamakla beraber yine önemli pek çok verimiz var o döneme ait. Bunlardan birisini şu anda slaytta görüyorsunuz. İkinci Muvattali Viluşa, yani bugünkü Troya bölgesi, Gelibolu Yarımadası'nda aranması gereken Viluşa kralıyla bir antlaşma metni yapmış ve o bölgede başarılı icraatlara yine imza atmıştır diyebiliriz. Dolayısıyla bu dönemde Şuppiluliuma'ya nazaran daha huzurlu bir dönemin yaşandığını, bir yaşamın sürüldüğünü, belki Anadolu'da böyle bir tarihin o dönemde yazıldığını size söylemek mümkün. Ancak aynı durum pek tabii ki Güney Anadolu için ya da Kuzey Suriye bölgesi için pek geçerli değil. Çünkü Mısır durmadan baskı yapmakta ve Şuppiluliuma döneminden beri süregelen Mısır baskısı ve o bölgedeki bazı Amurru, Nuhaşe gibi krallıkların zaman zaman Mısır, zaman zaman Hitit tarafında yer alması sebebiyle bölgedeki hareketlilik daim olarak devam etmiştir. Kadeş Savaşı Mısır tarafında çok belgeyle anlatılmıştır. Ve pek tabii ki Mısır'ın çok şaşalı bir zaferiyle sonuçlandığı anlatılmıştır. Bu arada Mısır tarafı 2. Ramses tarafından yönetiliyordu bu savaş. Tekrar etmek gerekirse Hitit tarafında da 2. Muvattali.
Buna karşın biz bir slide daha göstermek istiyorum. Bir kabartmada, kesin olmamakla beraber bir Mısır kabartmasında 2. Muvattali'nin isminin olduğunu ve burada düşman ya da Hititli şeklinde tanımlandığını yine söyleyebiliriz. Kadeş Savaşı sırasında Hitit ve Mısır birlikleri Kadeş bölgesinde sanki şans eseri rastlaşmış gibiler. Çok planlandığı gibi büyük bir savaş aslında gerçekleşmemiş gibi anlıyoruz. Çünkü çarpışma gerçekleştiğinde Mısır tarafında henüz yetişemeyen ve güneyde olan birlikler var. Keza gene Hitit ordularının da tam teşekküllü ya da tam zamanlı bir şekilde savaşa iştirak edemediğini anlıyoruz. Bu da zaten savaşın sonucunun Hitit mi Mısır mı olduğu konusunda soru işaretleri olmasına sebep olan durumdur. Ancak anladığımız kadarıyla Mısır tarafı, yani 2. Ramses yenilmezlik şeyini, cübbesini giymiş olan Firavun biraz yalan söylemektedir. Çünkü aslında çivi yazılı belgelerde gayet sade anlatımlarla Hitit tarafının verdiği bilgiye göre Mısır değil Hitit tarafının zaferiyle sonuçlanmıştır. Çünkü savaşın çıkmasına sebep olan Kadeş bölgesi ya da Amurru bölgesi gibi tampon bölgeler savaş sonrasında Mısır tarafına değil Hitit tarafına geçmiştir ve çok uzun sürede Hitit'in etkisi altında kalmıştır. Eğer Mısır tarafına geçmiş olsaydı o bölgelerde Hitit etkin olması hiçbir şekilde mümkün değildi. Evet, daha sonra değinmek istediğim krallardan birisi ise 3. Murşili. 3. Murşili slaytta gördüğünüz gibi 2. Muvattali'nin oğullarından birisidir. Bir diğer oğlu ise daha sonra Hitit tahtına geçecek olan Kurunta'dır. 2. Muvattali'den sonra tahta geçen 3. Murşili'nin ilk belki de ve en önemli icraatı tekrar başkenti Tarhuntaşya'dan eski yerine Hattuşa'ya geri taşımak olmuştur. Ancak yine çok uzun süre tahta kalamamıştır. Çünkü amcası Hattuşili tarafından tahttan haksız bir şekilde gönderilmiş ve bir bakıma taht amcası Hattuşili tarafından işgal edilmiştir. Hattuşili Hitit tarihinde 3. Hattuşili olarak geçen çok kudretli bir kraldır. Ve eşi Puduhepa da yine çok aktif politika yapan dönemin kraliçelerinden birisidir. Biz Hitit tahtına geçen kralların eşlerinin bu kadar aktif politika yaptığını en azından belgeleyemiyoruz. Belki yapıyorlardı ama elimizdeki veriler şu ana kadar en güçlü kralın Puduhepa olduğunu gösteriyor.
Üçüncü Hattuşili her şeyden önce bir rahiptir ve kendisini İştar, Tanrı İştar'ın rahibi olarak görür ve yine yaptığı taht işgalini de pek çok belgesinde, ki bunların içerisinde en önemlisi Apologyası yani savunma metnidir, haklı göstermeye çalışır. Ülkenin yanlış yönetildiğini ve buna el koyması gerektiği şeklinde kendini haklı gösterecek bir takım anlatımlar ve tarihi olaylar anlatır. Bunların doğruluğu pek tabii ki tartışılabilir. <clears throat> Üçüncü Hattuşili ve eşi Pudhepa'nın pek çok mührü vardır ve yine icraatının, her ikisinde icraatının çok yaygın ve hem iç hem dış politikada aktif olduğunu söylemek mümkün. Ve 3. Hattuşili döneminin önemli olaylarından birisi abisi 2. Muvattali döneminde gerçekleşen savaşın, Mısır-Hitit Savaşı'nın bu dönemde bir barış anlaşmasına dönüşmesidir. Altını çizmek gerekir ki Kadeş tarihin ilk uluslararası barış anlaşmasıdır. Ve biz bu anlaşma metninde Ramses'in aynı zamanda Hattuşili'nin adını görüyoruz ki bu normal, ancak aynı zamanda Pudhepa'nın isminin olması bizim pek de aslına bakarsanız Hitit tarihinde alışkın olmadığımız bir durum. Ve bu anlaşma metninin şu anda elimizde olan kopyası İstanbul Arkeoloji Müzelerindedir. Fakat bu tabletten öğrendiğimiz kadarıyla bunun gümüş başka kopyaları da var. Hatta mühürlü, ancak bu gümüş kopyaları ne yazık ki bugün elimize geçmemiştir. Ve biz gene Pudhepa'nın çok aktif bir siyaset yaptığını, dış siyaset yaptığını ya da siyasete katkısı olduğunu 2. Ramses'le, hatta 2. Ramses'in annesiyle yaptığı yazışmalardan, mektuplardan bilmekteyiz. Bu arada hemen söylemek gerekir ki o dönemdeki uluslararası yazışma dili Akatçadır. Yani bir bakıma günümüz İngilizcesi gibi diyebiliriz. Evet, dikkatiniz için teşekkür ederim.